Kara bulut değil mi de fagam, bu yağmuru yağdıran, yağdıran. Zalimden gurbetlik değil mi de boyunu eğdiren, eğdiren. Ela gözlüm ben bu elden gidersem, Ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım kal melul melul, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul. Elvan çiçekleri takma başına, elvan çiçekleri takma başına, kudret kalemini çekme kaşına, çekme kaşına. Beni ağlatırsan doyma yaşıma, ağla gözyaşını sil melul melul.
Beni ağlatırsan doyma yaşıma, ağla gözyaşını sil melul melul.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim ablacığım. Ben Abdullah Çakmak. Antalya Serikliyim. Ee, Yörük kültüründe tabii ki atadan gelen bir gelenek, görenek. Ee, müzikle e, şenliklerimize, kültürümüze destek veriyoruz. Birader ikizimle beraber e, her türlü festivallere, yörük şölenlerine katılım sağlıyoruz. Ee, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde Ziraat Mühendisliği okuyorum. Biraderim de aynı şekilde. Kültürümüz gençlerle yaşar. Yeni nesil olmadıktan sonra bu kültürümüz kaybolur gider ne yazık ki. Biz de elimizden geldiğince e, kültürümüze destek sağlıyoruz. Bizim yıllardır e, atalarımızın yüzyıllardır hatta süregelen bir geleneğidir bu yazın burayı hayvancılıkla uğraştıkları için konar göçerlik. E, eskiden de bizim burada Çayır Yaylası olsun, bu Melikler Yaylası olsun e, gelirdik. Eski hatıralarımız var tabii ki. Dedelerimizin hatta büyük dedelerimizin mezarı hala da mesela Melikler'de olan var.
E, ismim Yaşar Çakmak. E, Antalya Serikliyiz. T R T Antalya Radyosu'nda işte ikizimle beraber e, bu tür kültürel etkinliklerde yer almaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bu kültürü yaşatmaya çalışıyoruz gençler olarak. E, gençlere destek verilmesini e, çok e, temenni ediyoruz. Yani Yörük Dernek Başkanlarından e, bu şekilde Yörüklerin müziğin, yani biz Yörükleri kültür olarak müziğinle, müzik kültürü olarak yaşatmak istiyoruz.
Yörük kültürü gerçekten bir debi derya efendim ama biz yaylaları dolaşırken ekibimizle beraber gençleri görmek bizleri gerçekten çok mutlu etti. Gelin isterseniz sevgili izleyenlerimiz, Yörüklerin dilinden güzel çadırda muhabbetin otağındayız. Türküler bizim olsun, ekranlarda sizin olsun efendim.